Ee, selam, ne yapıyorsunuz? Güzel, aynı. Ee, karanlık video. Bunu da çekiyorum. Pardon, kusura bakmayın. Ee, ne oldu, niye böyle? Ee, kütüphaneden falan geldim, normal takılıyorum. Dinlenme modu falan. Sonra dedim bari video çekeyim, sonra derste başlayayım. Ee, komik bir fotoğraf arıyordum koymalık, bunu buldum. <laughs> İşte ben bunu görünce bir kahkaha attım. Sonra işte ben bunu gülerken elektrik gitti. Öyle. Ben de şu an bu fenerle çekiyorum videoyu. O, bu fotoğrafı istemsizce çok gülüyorum. Özellikle yazar düşünemekçesine. Yani komik, garip bir şekilde. <laughs> Gibi kesinlikle öneririm yani. İzlemediyseniz zaten yani gülmek güzel bir şey. Gülmek önemli. Gülmek lazım. Yani gibi de güldürüyor ya. Yani bazen şakalar tekrara düştü mü diyorum da yok düşme düşmüyor. Bilmiyorum. Düşüyor da olabilir. Komik ya. Zaten Feyyaz Yiğit Türkiye'nin aktif olarak en iyi komedyeni bence. Bu kadar. Ee, başka... Bir saniye lan. Ben bunu flashla çekebilir miyim? Dur bakayım. Tamam. Yüzümüz gözümüz açıldı ya. Şurada tabletin altında e, notlar var. Bayağı karışık böyle. E, bunları niye dağıttım ki? Bunları düzelteceğim. Bir düzenlemem lazım bunları. Sonra şurada kestim sorular var. Onları tekrar çözeceğim. Şurada da çözümlerini yapmıştım. Onlara bakarım en kötü. Ne yaptım ne ettim göstereyim biraz. Ee, ne, değiştirdim de programı. Ee, manyetizmadan çözdüm. Mekanik deneme. İşte e, hız entalpi tekrar çıkmışlar. Kimya deneme, biyoloji deneme. Şu analitikten iki test çözdüm. E, fen denemesini de çözdüm. Sosyalini çözmedim. Şu analitikten işte iki test çözdüm. O ikisini de şimdi çözeceğim. Fasikül integralden yaptım. E, orijinal türevi yaptım. O zaten bitmişti yani çok çok küçük bir şey. üç test bile değil de. Polinom denklem işte o denemeyi yapmadım. İlk on denemesini yapmadım. Videoyu izlemedim. Onları halledeceğim şimdi. Bir de kimya denemesi aldım yanıma. Yarın ders var. Bugün biraz çözeyim. Sorun biriksin. Onları sorayım maksat. Öyle yani. Daha devam ederim. Başka yani sıradan bir gündü. Uyan, kütüphaneye git, çalış, yemek ye, eve dön, çalış falan. Sıra dışı... Ha işte motor çarpıyordu bugün. Bu motorcuları da bir sikmek lazım. Affedersiniz, şimdi tepki çekmeyelim, onu başka zaman konuşuruz. Yani ben kaldırımda yürüyorum normal. Ya amına kodumun lavuğu ya. Neyse, sinirlendim şimdi. Ee, devam edelim. Elektriğin gelmesi lazım. Yani çok karanlık çünkü, yani böyle çalışamam. Bir çay demlerim. Her, herhalde de gelir elektrik. Öyle. Tamam. Bu kadar. Bye bye. Siz de çalışın. Evet. Neyse ya. Sikerler, ne konuşuyorum ya ben.